Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak ücret için bazı özel hastanelerde birçok bebeğin ölümüne ve sakatlanmasına neden olduğu iddia edilen Yenidoğan Çetesi davası aylardır Türkiye gündeminden düşmüyor. Her detayı kan donduran soruşturmada son olarak ikinci bir operasyon gerçekleştirildiği belirtildi. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Savcısı Yavuz Engin'i makamında tehdit edenlerle ilgili yapılan operasyonda savcıyı doğrudan hedef alıp hakim savcı tanımam, sıkar geçeriz, en temizi yurt dışından tetikçi getirmek sözleriyle tehditlerde bulunan iş insanı Gökhan G. hakkında dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Gökhan G'nin soruşturma dosyasında tutuklu bazı sanıkların tahliyesi için 100 bin dolar karşılığında pazarlık yaptığı gün yüzüne çıktı. Gözaltına alınan şahıs çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer yandan bir GSM şirketinde çalışan Zeynep K'nin de savcıya yönelik tehditlerde bulunan Mustafa Kemal Zengin'le beraber hareket ederek kişisel verileri edindiği belirlendi. Zeynep K hakkında bu sebeple ev hapsi kararı verildi.